Benim saçlarım yirmi dört yaşındayım ben. Ama saçlarım oldukça fazla döküldü. Bilmiyorum niye döküldü ama hiç muayene de ettirmedim. Ha, gördüğünüz gibi neden olabilir acaba?
Peki sizi alalım o zaman böyle. Buyurun lütfen.
Alkışlarla.
Merhaba, hoş geldiniz. Siz şöyle gelin lütfen.
Böyle bir geçelim.
Aramıza, evet şöyle gelin. Şurada bir, çünkü ee, sizinle sohbet edelim istiyorum. İsmi öğrenebilir miyiz?
Orhan.
Orhan Bey.
Evet.
Melike Hanım, yirmi dört yaşında bu kadar erken yaşta da saç dökülür mü? Yoksa bu yaşta stresten ya da askere gitmekten mi dökülüyor?
Kesinlikle ne kadar genç olursa olsun erkeklerde saç dökülebilir. Bu puberteden hemen sonra, yani ergenlik çağından hemen sonra da başlayabilir. Ve ne yazık ki, şimdi üzülmüyorsun, yavaşçacık söylüyorum. Ne kadar erken başlarsa saç dökülmesi o kadar da geniş bir alana hmm. yayılabilir. Ama e, daha sonra da konuşacağız. Bunu da durdurmak için ya da yavaşlatmak için bazı yeni tedbirlerimiz de var. Onlardan da bahsedeceğiz birazdan. Bu androgenetik dökülmedir ve genetik olarak bu saçın döküleceği, siz daha annenizin karnında bir bebekken bu saç köklerinin küçük genetik haritasında yazılıydı. Zamanı geldi ve onlar yavaş yavaş dökülmeye başladı.
Aslında biz hiç konuklarımıza arka döndürmüyoruz ama Orhan Bey şöyle dönerseniz, <laughs> şimdi dökülmeyen kısımlar var. Burada sağlıklı kısımlar var. Gözle de analiz edebiliriz bu saç köklerini, saç tellerini. Ön tarafta dökülen bölgeye göre ensede daha sağlıklı, sizin biraz önce bahsettiğiniz dökülmeyen, dökülmeye karşı duyarlı olmayan kökler var.
Aynen böyle.
Buradan mı alıyoruz ekeceğimiz saçları?
Şimdi bizim için bütün kadın veya erkek, hı hı. tüm insanlar için ve evrensel olarak geçerli olan donör alan dediğimiz, yani ensenin hemen üzerinde ama kulağın üst sınırında biten şu bölgedeki saç köklerimiz hiçbir zaman bozulmuyorlar. Dış etken, iç etken, yani genetik, yediğiniz içtiğiniz ya da toksik sebepler, hiçbir sebepten bu saç kötülemiyor. Hep aynı karakterde doğuyor ve aynı karakterde ölüyorsunuz. Hı hı. Buraya bakarak diğer saçların ne kadar yıprandığını ya da yıpranıp yıpranmadığını bile ölçmemiz mümkün. Bizim kriterimiz, kriterimiz bu.
Evet, gözle bile değil mi?
Androgenetik dökülmesi var arkadaşımızın dedik, hemen bunu
Hı hı.
Androgenetik derken onu da bir Türkçeleştirelim. Erkeksi dökül...
erkek tipi saç dökülmesi dedik.
Evet, çok doğru.
Serdar'cığım sende olan saç dökülmesi. <laughs> Bahsediyoruz.
Ay ben ağzıma almak istemiyorum. Erkek tipi saç dökülmesinin e, çok karakteristik bir dökülme biçimi ve sırası vardır. Onun için biz böyle bir bakışta bunu gördüğümüz için işte şu testi yap, bu hormonuna baktı, buna dememize gerek yok.
Hı hı.
Çünkü erkek e, yaşı uygun, çünkü dökülme paterni izlediği yol tamamen uyuyor. Bir bakışta teşhisi koyulabilecek bir durum bu. Erkek tipi dökülme, yani nedir? Senin erkeklik hormonların bundan sorumlu. E, onlardan da vazgeçemeyeceğimize göre İkisinden birini kabul edeceğiz.
Peki. Doğru. Saç naklinden, saç naklinden biraz konuşalım mı? Arkadaşlar soracağınız sorular var mı birer bey olarak saç nakliyle ilgili?
Evet, saç nakli şimdi Benim son yıllarda izlediğim kadarıyla başta saç nakli kötü duruyordu. Yani yapıldığı zaman onun böyle suni olduğu belli oluyordu ya da düzgün olmuyordu.
Hmm.
E, fakat son yıllarda gördüğüm örnekler beni hayrete düşürdü. Yani e, hakikaten inanmıyorum. Söylüyorlar ben yaptırdım diyor ve inanmıyorsunuz. Ve şeyleri de gördüm. Mesela e, yapmadan önce ve üç dört ay içinde o köklerin nasıl e, çıktığını ve tamamıyla kaplamasa bile yani o bir alanı olduğu gibi kapattığını. Yani insan şunu düşünüyor. Şimdi hakikaten böyle arkadaşımızın ön bölgesinde açık bir bölge var ve belli ki burada artık hiç folikül, hücre kalmamış. Yani burada bir üretim olamaz. Ama bir anda orası sanki normal saç derisine dönüşüyor. Bunları nasıl yapıyorsunuz? Hangi teknikleri kullanıyorsunuz?
Onları çok güzel anlatalım. En sevdiğimiz konu çünkü bu. Ee, şurada artık çok beyaz gördüğümüz tamamen cilt haline dönüşmüş bölgede dünyada hiçbir ilaç yok ki biz oraya koyalım ve oradan saç yetişsin. Böyle bir şey yok. Ama hiçbir yağ, yılan yağı, badem yağı, aklınıza ne yağ, Bepanten karışımında falan hepsini unutuyoruz.
Yağlar. Peki.
Şu tamamen cilt olmuş bölgede artık yeniden saç olmayacak. Ama nerede saç kuvvetlenebilir? Yeni yeni vellus dediğimiz, yani incelmenin yeni başladığı saç tellerinde kesinlikle bazı şeyler yapılabiliyor. Bunlar eczaneden alınabilen bazı medikasyonlardır. Bunlar dediğimiz gibi bazen çok iyi gelebilen hani koca karı ilaçlarıdır. Eğer bir şey etkili olacaksa saçın bu yeni yeni dökülme döneminde etkili olur. Döküldükten ve bu hale aldıktan sonra artık bizim yapabileceğimiz, sürerek ya da yutarak yapabileceğimiz bir şey artık yoktur.
Yani o ince kısımlarda, yani tüy haline gelmiş kısımlarda yine de bir canlandırma olabilir.
O zaman tüy haline gelen kısımlarda hala da kökün kendini rejenere etme şansı var. Ve ama hiç şansı kendi kendini yenileyip kendi kendine
Rejenere derken?
Bir miktar yenilenme şansı var.
yeniden üreme şansı var. Ama hiç şans olmayan bölgede tek...
O bölgedeki tedaviler, şu şansı olan bölgedeki tedaviler kısacık geçelim.
Tamam, geçelim.
Ondan sonra hemen saç nakli çok daha önemli olacak.
Tamam, geçelim.
Elle ya da böyle bir mezoterapi tabancasıyla yapabildiğimiz bu bölgede bazı tedaviler var. Ee, özel solüsyonlarımız var. Bu solüsyonlar konusunda artık çok şanslıyız.
Evet.
Sağlık Bakanlığı izinli, saç köklerini canlandıran ve destekleyen, dökülmemiş olan saç telleri için ama tekrar söyleyelim çok haklısınız.
Evet. Evet.
Bayanlarda ve beylerde kullanabildiğimiz bazı karışımlar var. Bu karışımları enjektörün içine çekip sonra tabancamıza yerleştirip ya da el kullanarak belli bir enjeksiyon tekniğiyle saçlı deriye
Minik bir, minik bir çimdiklenme hissi yaratıyor saçlı deride.
küçük küçük enjeksiyonlarla yapabiliyoruz, uygulayabiliyoruz
Küçük küçük yapılır. Bu bize ne sağlıyor? Şurada masanın üzerinde gördüğümüz besinlerdeki vitaminleri öyle besin olarak değil, çok minik miktarlarda ve yoğun komprime olarak cilt altına vermemizi sağlıyor. Bir bol vitamin var içinde ve dolaşım canlandırıcı var bu ampulün içinde. Onlar saç kökü hücrelerini haydi gelin biraz daha üretime devam edin, hemen küsmeyin, hemen vazgeçmeyin diyorlar.
diyebiliyoruz belki de. Ama sorun tamamen ilerlediğinde, saçlar döküldüğünde başka bir, bir konuğumuz daha var. Serdar, çağırır mısın ikinci konuğumuzu da?
Evet, e, Erdinç Bey, Erdinç Sınar'ı aramıza alıyoruz.
Görelim madem bu kadar güzel sonuçlar var. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Alalım şöyle sizi.
Buyurun lütfen.
Buraya alalım. Bir tane daha mikrofon alabilme şansımız var mı?
Belki konuklar değişirler.
Evet. Evet, size verin. Erdinç Bey, heh, buyurun.
Evet, güzel. Buyurun. Evet, sizin hikayenizi öğrenebilir miyiz?
Benim e, otuz yaşından sonra dökülmeler başladı.
Hı hı.
Hızlı olmadı.
Pek de öyle görünmüyor yani, dökülmüş gibi görünmüyor.
E, ekim yaptı. Saç nakli,
Öyle mi?
O bizim hastamız.
Melike, Melike Hanım saç nakli yaptım. Evet.
Bu, burası kadar var mıydı? Yoktu.
Yoktu ama yakında herhalde Melike Hanım.
Şimdi öncesi sonrası fotoğraf göstermek serbest olmadığı için
Bir şeyler var. Ee,
Evet.
yalnız söyleyelim ki
Allah razı olsun Melike Hanım'dan beni eski halime döndürdü yani.
Evet. Vallahi yani böyle oluyor mu?
<laughs> Çok güzel tabii.
Serdar Bey sizden çok daha azdı ama ben söyleyeyim size.
Evet, çok
Öyle mi?
<laughs>
daha az, evet.
Erdinç Bey, bıyıklar da Melike Hanım'dan mı?
Bir bakabilir miyim?
<laughs> Yok, değil, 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 değil.
Onlar duruyor.
E, otuzdan sonra başladı benim, yavaş yavaş oldu açılmalar. Yani işte böyle bir şeyi de e, görünce bir tavsiye üzerine Melike Hanım'a gittik. O da sağ olsun.
Geldi kendisi, evet.
Çok çok başarılı olmuş. Onu
Çok
Yakın plandan
söyleyebilirim.
memnunum bir defa.
özellikle saçın ön çizgisinden de baktığınızda artık
Evet.
Çok doğal duruyor.
dediğiniz gibi hiçbir
Evet, hiç anlaşılmıyor.
E, anlaşılmıyor yani, bilmeyen arkadaşlarım anlayamıyor ama bilenler
biçimde yapıldığı anlaşılmayan saç.
Artık biliyorlar.
tabii bir şey
Olsun.
İki yıl, iki yıl önce mi olmuştu?
yapmışsın diyorlar ama ne olduğunu bilmiyorlar. İki yıl önce oldu.
İki yıl. Peki o arada hiç döküldü mü bu saçlarınız?
Yok.
Yani yeni dikilen saçlar diyelim. Kıl köklerden.
Ekilmiş kök hiçbir zaman durmaz ama kendi var olan saçlarından seyrelme devam edebilir.
Ama sonradan konulmuş saçlarda dökülme olmuyor.
Hiç dökülmez, olduğu gibi durur.
Peki ne ne itti sizi bu gidip yani böyle bir işleme girmeye? Çünkü hakikaten şu yani çok sık, yani artık sık yapılıyor ama insanın yine de hani farklı bir düşünce, bir şeyleri düşünüp karar verip gitmesi gereken bir süreç. Bu süreç nasıl başladı? Ne itti sizi buraya?
Valla aynaların karşısına daha cesur çıkabilmek. <laughs>
O kadar fark ediyor yani.
Şey olabiliyor. Ben şunu söyleyeyim.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bilardo oyna, oynayınca mesela yukarıda ışık falan olunca o pek güzel görünmüyor. Onu
Hmm.
Ama aynanın karşısına çok daha rahat çıkabiliyorsunuz.
söyleyebilirim. Ben bilardodan vazgeçtim.
Daha vakit geçirebiliyorsunuz. Yani işte burada bir şey var.
Kendinizi daha mı iyi hissediyorsunuz Erdinç Bey?
Kesinlikle, kesinlikle. Çok daha. Psikolojik olarak çok iyi.
Fotoğraflarda aynı. Aynı soruyu Orhan Bey'e de sorabilir miyim? Eğer cevaplamak isterse böyle bir sıkıntısı var mı?
Aslında yok ama e, bu genç yaşta bu kadar saçların dökülmesi tabii ki insanı üzüyor.
Bu genç yaşta. Düşünür müsünüz saç naklini?
Doğru.
Evet, düşünürüm.
Peki.
Yani sevinirim eğer olursa.
Sizce de iyi bir aday. <laughs>
Peki başka sorumuz var mı? O zaman...
Şimdilik iyi.
Orhan Bey'in Erdinç Bey'e sorusu var mı
Şimdilik yok.
Ha var mı?
acaba?
Evet.
Hazır saçı ekilmiş bir beyefendi yanında.
Acı var mıydı? Ha bir de acı hiç konuşmuyoruz değil mi?
Evet.
Ağrı var mı?
Tabii şimdi kendi kendiniz istediğiniz gibi sorarsınız.
Acı.
Çünkü hekimden sorma, çekenden sor
Biz yokmuşuz gibi.
Evet.
Evet.
demişler.
Mesela ağrı acıyı sorabilirsiniz.
Mesela ben şey merak ediyorum en çok kaç seansta ekiliyor saç?
Hmm.
Mesela
Hmm. Sizde nasıl olmuştu?
Onu Melike Hanım'a soracağız
Mikrofonu alalım mı?
O bir kere yapıldı.
ama.
Sadece bir kere.
bir kere
Hmm.
Bir kere de üç bin greft nakledildi.
üç bin greft derken onu da biraz açıklayalım.
acı var mıydı mesela, acılı mı geçti?
Bir, bir kere de
Yani tek seferde mi yaptınız bütün bu saçı?
Bir seferde.
evet.
Acı derken e, kimse bana bu işin çok sancılı acılı olduğunu inandıramaz. Hmm. Belki yani acıyı algılamak kişiye göre değişebilir ama ben de değildi. Belki çok istediğim içindir. Bu saç naklini çok istediğim için de olabilir.
Siz o sırada ne yaptınız? Bu bir kaç saat sürüyor bu seans?
Çok rahat.
Dört buçuk beş saat kadar sürüyordu.
Ne yaptınız? Gazete mi okudunuz yani?
Televizyon var karşınızda. Televizyon izleyebiliyorsunuz. E, sohbet edebiliyorsunuz hemşire hanımlarla.
Güzel. Bizi mi izlemiştiniz? Yok. Biz o zaman yoktuk.
<laughs> Sizler yoktunuz.
Yok
Bu
Biz ya yoktuk.
yok siz yoktunuz da.
lokal anestezi altında son derece güzel ve e, konforlu yapılabilen bir işlem. Bir diş hekimi koltuğuna oturuyor bu sırada hasta. Televizyon seyredebilir, konuşabilir, uyuması gerekmiyor. Bu arada hafif bir yatıştırıcı verdiğimiz için heyecanı ya da kalkıp hareket etme isteği de oldukça yavaşlıyor. Hatta çok seviyorlar hastalar bu durumu. Ayrılırken birkaç tane daha verin, şu ilaç çok iyiymiş, <laughs> eve de götüreyim.
Siz,
<laughs>
Yok, ben istemem.
siz ne yaptınız? Ondan sonra hemen eve gittiniz.
Benim
Ee, birkaç gün içinde duş alabildi mi? Onları soralım.
bir gün işte ben eve gittim. Benim en çok korktuğum şeydi.
Evet.
İlk gece.
Hı hı.
Yani sonuçta bir yara var burada. Nasıl yatacağım diye ama bütün samimiyetimle söylüyorum. Başımı yastığa koydum. Sabah aynı şekilde uyandım.
Evet. Kendisini alkışlıyoruz o zaman. Teşekkür ediyoruz. Yerinizi alıyoruz. Orhan Bey sizi de alalım. Buyurun. Teşekkür ederiz.
Oo, ne güzel.
Melike Hanım müthiş yani. Müthiş. Onu söyleyeyim.